Gece gökyüzüne baktığınızda yıldızların ötesinde hayatın da yolculuk ettiğini hayal edin. Adı panspermia, Yunanca her yere yayılan tohumlar demek. Bu teoriye göre yaşamın kökeni dünya değil, uzayın derinlikleri olabilir. Yaşamın temel yapı taşları, hatta basit organizmalar evrende zaten vardı ve bir şekilde dünyaya ulaştı. Milyarlarca yıl önce genç dünya bu kozmik yolcular için mükemmel bir sığınak oldu. Uygun koşullarda bu tohumlar filizlendi ve biyolojik çeşitliliğin ilk adımı atıldı. Yani belki de bizler bu gezegenin yerlileri değil, kozmik göçmenlerin torunlarıyız. Panspermia, yaşamın başlangıcı sorusunu dünyadan alıp evrene taşıyor. Belki de yaşam evrende sadece birkaç kez ortaya çıktı ve sonra yayıldı. Bu teori kökenlerimizi sorgularken bakış açımızı tüm kozmosa genişletiyor. Uzay, aşırı koşullarıyla yaşam için ölümcül görünebilir. Ancak dünyada ekstrem koşullara dayanıklı mikroskobik canlılar var. Ekstremofiller. Özellikle tardigratlar uzayda bile hayatta kalabiliyor. Deneylerde tardigratlar uzaya gönderildi ve canlı döndüler. Yaşamın taşınmasında en olası araçlar ise kuyruklu yıldızlar ve meteorlardır. Kuyruklu yıldızlar su ve organik maddeleri koruyabilir. Meteorlar ise mikroskobik yaşamı gezegenler arası taşıyabilir. Bakteriler spor halinde milyonlarca yıl uykuda kalabilir ve uygun koşullarda yeniden canlanabilir. Bu, yaşamın evrende yayılabileceğine dair güçlü bir mekanizma sunuyor. Bilim, panspermia için somut kanıt arıyor. bin dokuz yüz doksan altıda Mars'tan geldiği düşünülen bir meteorun içinde fosil benzeri yapılar bulundu. Bu, Mars'ta yaşam olabileceği ve yaşamın meteorlarda taşınabileceği fikrini güçlendirdi. Ancak ha, bu yapıların canlı kalıntısı mı yoksa jeolojik bir oluşum mu olduğu tartışmalı. Dünyadaki yaşamın çok erken başlaması da dikkat çekici. Bombardıman biter bitmez yaşam izleri ortaya çıktı. Bu, yaşamın sıfırdan değil, hazır olarak gelmiş olabileceğini düşündürüyor. Ayrıca meteorlarda yaşamın yapı taşları olan organik moleküller bulundu. Örneğin Murchison meteoru doksandan fazla amino asit içeriyordu. Bu bulgular yaşamın hammaddelerinin uzaydan geldiğine dair güçlü kanıtlar sunuyor. Panspermia kesinleşmiş bir teori değil ama bakış açımızı değiştiriyor. Eğer doğruysa evrendeki yaşam izole değil, birbirine bağlı bir ağ gibi. Belki de milyarlarca yıl önce başka bir dünyadan gelen yaşamla akrabayız. Bu, Carl Sagan'ın dediği gibi hepimiz yıldız tozuyuz sözünü daha da derinleştiriyor. Sadece atomlarımız değil, belki de yaşamın kıvılcımı da yıldızlardan miras. Sonuçta kökenlerimizi aramaya devam ediyoruz. Yaşam bir su birikintisinde mi yoksa bir kuyruklu yıldızda mı başladı? Belki asla kesin bilemeyeceğiz ama bu sorular evrendeki yerimizi anlamamıza ilham veriyor.